Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Muhterem Avrupa Yardım Vakfı ve işçileri, Bangladeş'ten sizleri selamlıyoruz. Hayırlı ve bereketli günleriniz olsun. Bugün burada sizinle Nasibe Aktaş Su Kuyusu'nun açılışı için toplandık. Yine sizler vesilesiyle hayırlı bir iş için bir araya geldik. Allah bağışlarınızı kabul etsin. Bizlere olan güveniniz için teşekkür ederiz. Hayırseverlerimizle gönül bağımız her geçen gün kuvvetleniyor. Böyle güzel hayırlara vesile olmak bizler için çok değerli. Duamız o ki Allah katında yaptığımız işlerle salih salihlerden olalım. Birazdan açacağımız kuyumuz Bangladeş'in Başkale isimli kuyunda yer almaktadır ve yaklaşık 500 kişinin hayatına dokunacaktır. Yöre halkının temiz suya olan ihtiyacı sebebiyle açılacak bu su kuyusu şimdiden hayırlı olsun. Bildiğiniz gibi su hayatımızın kaynağı ve her alanda kullandığımız önemli bir ihtiyaç. Temizlenmek ibadetlerimiz ve sağlıklı bir yaşam için gerekli. Bununla beraber ihtiyaç sahiplerine su vermenin fazileti ile ilgili muteber kaynaklarda geçen rivayetler de vardır. Hazreti Sa'd Peygamber Aleyhisselam'a gelip şöyle sormuş: sadakanın hangi türünü daha çok seversin? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem su diye buyurmuş. Ebu Davud. Böyle salih bir amel işlediği için Allah bağışçımızdan razı olsun. Peygamberimizin bu hadisinden yola çıkarak bağışçımızın onun şefaatine nail olması için dua istiyoruz. Bu kuyundan yararlanan her insan ve canlının su ihtiyacına vesile olduğu için Allah da ona Kevser havuzundan su içmeyi nasip etsin. Günahlarına kefaret sayılsın ve sevabı misliyle cennet kavuştursun. Ellerimizi bugün sevgili bağışçımız için açalım ve dualarımız edelim. Bismillah.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidil enbiya'i vel murselin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena zalamna enfusana ve illam taghfir lana ve terhamna lanakunanna minel khasirin. Allahümme erham men rahime ummete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme ansur men nasara dine Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme erham Nasibe Aktaş bi rahmetikel vasi'a. Allahümme erham evladaha. Allahümme erham aba'aha bi rahmetikel vasi'a. Allahümme gfir leha. Allahümme vessi'a leha rizqak. Allahümme vessi'a leha rizqak. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim.